Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir seriye başlayacağız. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars serisine başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yeni başladığımdan dolayı beni noob olarak görebilirsiniz. Şimdi giriyoruz. Arkadaşlar ben bir tane maç oynamıştım. Onunla kaybettim ama maalesef kastığı için ondan dolayı dondu. Şimdi giriyoruz. Ve hmm. Tekrar deneyelim. Üf. Şu an internet tam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok az karakter. Bakın bu kadar. Şu an bunu açmaya çalışıyorum. Süper. Ne kadar kredi gerekiyor? Dur bir dakika, ekrandan bakıp hesaplayabilirdik. dört yüz on kredi gerekiyor. Tamam, dört yüz on kredi. Görevler bakalım. Bakalım ne bakalım. Hmm, bekleyelim. Jessie, El Primo veya Poco. He, bunlarla hareket etmemiz gerekiyor ama ben Nita'dayım. Tamam. Jessie'yi seç, seçsek iyi olur. Seç. Ee, ay modu seçmedik ya. Boşver. Elmas kapmacayı sevmiyorum ki ben arkadaşlar. Ben elmas kapmacayı sevmiyorum. Hadi. Şu an. Elmas kapmam gerekiyor. O çok iyi roket fırlatıyormuş. Hadi. Ölmüyor. Tamam. Ih. Ama şu ben bara... Arkadaşlar bendeki tek sorun bara bakmayı bilmemek. Bara baksam o güce göre hareket edeceğim. Aha. Üç tane elmas. Ya ben alsaydım çocuğum. Paylaşamıyorum. Huhuhu, patladı. Şu an galiba yıldız oyuncu olacağım.
Hop patladı. Ultim açık. Şimdi galiba bu köpek bırakıyor. Ho iyi. on bir. Çok iyi. Ya ben öldüm de. Ben de çok elmas vardı ki. <gasps> Elmaslar, elmasları kap. Ultim açık. Aç. Koy koy koy. Koydu. Tamam. Maksimum bir tane. Şunda beş tane var. beş taneyi yok etmemiz gerekiyor. Oho. Tamam tamam. Bende iki tane var. Birinde dokuz. Hop. Şuraya bir robot koydum. Eh. Eh. Of, öldü ya. Oo, maç bitti. Yok. Vay, yedi kişi öldürmüş. Dur bir dakika. He, ben daha az hasar vermişim. Tamam. sekiz kupa. Kademe iki. Çok fazla düşman öldürmüşüm. Bir tane daha düşman öldürsem çok iyi olacak. Yeni etkinlik. Vay be. Tamam. Retina. Bunu oynayacağım. Belki buradan açmak gerekiyor. Heh. Woo! Knockout. Knockout'u biliyorum arkadaşlar. İki tur yener, üç ve iki veya iki, üç tur yenersen kazanıyor. üç üç olacak galiba, bilmiyorum. üç üç mü oluyordu? Ay, hiçbir fikrim yok. Şükür üç üç. Biz şeyle kullanıyor. Tamam, bu birinci tur. Şu an bu çok kritik bu tur. Ho, öldü. Bir daha canlanamıyoruz. Ah. Ay, çimlerin arasına girdi. Çok gıcık. Oh, kazandık. Vay be. <gasps> Bizimkilerden adıcı gene canlandı. Evet. Gene bir tur savaşacağız. Ay, iki tur kaz... Ay, olamaz. Ah be.
Ama çok güzel oynuyordum. Yok artık. Bu turu kazanmamız gerekiyor. Çünkü bu knockout turu. Ve üçü üç mü var. Var da var. Birisini öldürdüm ama. Birisi, birisi. Oh, atladı üzerine. Çime gir, çime girsene be. Çime girmiyor. Gıcık şeyli. Ama adam oynamıyor ki. Böyle şey mi olur? Ya adam oynamıyor işte. Haksız. Sıfır kişi öldürmüşüm. Ne? Eh yenildik. Ne yapayım? Sıcak au, au, sıcak bölge. Yan yana oyun. Ay. Sıcak bölgeyi biraz biliyorum sanki ama. Saldırmamız gerekiyor. Dur sen doldur onu. Saldırmaya gidiyorum. Ve bonbonlanıyorum. Bonbon ne demek acaba? Ah be. Of, mavi takım artıyor. Takımı sıcak bölgeye ele geçirdi. Vay. Onları sıcak bölgesine ele geçirmeliyiz. Mavi takım çok ileride. Burayı biraz ele geçirmişler. Hop. Vay. Wow. Ben burada bekleyeyim. Ne olacak? <gasps> Geldiler geldiler. Zor dingenlendin. Eh. Allah doluyor. Uy.
Hadi burada sakın ayrılmayalım. Şükür. Yes be. Onların bu kadar kalmış. Dım. Devam. Devam. Hmm. Dur, görevler vardı. Adı ben X P'leri zaten aldım ki. <laughs> X P'leri zaten almışım. Bir tur daha oynarsam Star geliyor. Sıcak bölge. Ne oynayayım? Savaş topu tabii ki de. Savaş topu en sevdiğim modlar arkadaşlar. üçe üç. Sonra tek hesaplaşmaya gireceğim arkadaşlar. on kişiden biri. Topu kaptık. <coughs> Aptal mısın? El Primo. Pas veriyorlar. Ne? Hop. Top burada. Kırmızı takımdaydı az önce. Top. Yes. Şimdi girip cam doldursana be. Aslında topu ne, aslında topu çimin içine sokak. Ay şu gıcık ayıdık. Oo. Bu Arapça galiba. Bilmiyorum. Hop. Vay vay. Ya yeter ama. Mavi virüs kaptı. Ah, ne? Hop. Dur. Ultim açık mı? Tamam, açılmak üzere. Ya! Ama yeter ama.
Hop. Bay Top orada. Öldürmezsin ki ayıcık. Ayıcık robotu mu öldürmeye çalıştı ama <laughs> başaramadı işte. Kaç kere robot gör Kaç kere ayıcık gönderdi Nita. Artık şu ayıcık beslemeyi bırak. Yes. Zafer. Hı. Wow. Umarım güzel gelir. Ya! Bundan ne çıkar ki? Ancak X P çıkar. iki yüz yirmi iki kupa. Bir dört tur daha oynamam lazım. Ama tek hesaplaşma. Tek hesaplaşma. Üf, on kişi ve ben. Ya da öyle değil. İskeletler kırılıyordu umarım. Ho, kırılıyor. Sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun? Ne? Ne ara? Ah be. Tek hesaplaşmadan gıcık oluyorum. Ama oynadım yine de. Hangi savaşçıyı seçsem? Beş tane var ki seçilmesi çok zor. Bir kere bir e, şey seçsem. Nita. Adı şey. Pardon. Tamam. Aşağıda bir tane atasözü yazıyor. Birlikten kuvvet doğar. Evet arkadaşlar, bu son turun video kısa olacak maalesef.
Bismillah. Ne? Beni nereden gördü? Hile ama. Bismillah. Şu e, kokuya yakalanmam gerekiyor. Tamam. Canım var. Evet, daha fazla. Hop! Ulti. İş. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.